Merhaba. Bugün KOBİERP Mini programımızda dövizli işlemlerden sipariş oluşturmayı ve bunların KOBİERP programımızdaki entegrasyonunu inceleyeceğiz. İlk olarak menüyü açıyorum ve alışveriş sepetine gidiyorum. Alışveriş sepetine devam et butonu ile yeni bir sipariş oluşturacağım. Yukarıdaki arama sekmesi yardımı ile ürünlerimi arıyorum. Arama ekranında ürünüm karşıma geldiğinde fiyatının yetmiş beş dolar olduğunu görüyorum. Üzerine tıklayarak miktarını giriyorum ve sepete ekle butonuna tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünümün fiyatını dolar kuru ile çarparak sepete o şekilde ekliyor. Alışverişe devam et butonu ile yeni bir ürün ekleyelim. Tekrar arama sekmesine geliyorum ve diğer ürünümü aratıyorum. Ürünümü ekranıma getirdiğimde bu ürünümün de altmış dolar olduğunu görebilirim. Ürünümün üzerine tıklayarak miktarımı giriyorum ve sepete ekle butonuna tıklıyorum. Bu ürünümü de döviz kuru ile çarparak ekranıma getirdi. Sepete git butonu ile sepetime devam ediyorum. Yukarıda cari hesap butonu yardımı ile carimi aratıyorum. Carimin üzerine tıklayarak ekliyorum. Aşağıda bulunan sipariş oluştur butonu ile ürünümü onaylıyorum. Böylelikle dövizli ürünlerimizin KOBİERP Mini programından işlenmesini gördük. Şimdi KOBİERP programına geçerek bunların KOBİERP programındaki entegrasyonlarını inceleyelim. Evet, KOBİERP Mini programında oluşturmuş olduğumuz siparişin kontrolünü sağlayalım. Öncelikle işlemlerden sipariş ve alınan siparişler ekranına giriş yapıyorum. Bul butonu ile oluşturmuş olduğum siparişleri ekranıma getiriyorum. Siparişimin üzerine çift tıklayarak detayına giriyorum. Bu ekranda görmüş olduğunuz gibi alınan siparişimizin kalemlerinin döviz turu dolar, döviz kurları ve döviz tutarları da bu kısımda gözükmekte. Döviz toplamı kısmına gelip üzerine tıkladığımda da evrak kalem sayısını ve evrak kalemlerinin döviz cinslerini bu kısımda görüntüleyebilirim. Çıkış butonu ile çıkıyorum ve onayla butonu ile siparişimi onaylamış oluyorum. Daha sonra istersem siparişimi irsaliyeye ve faturaya dönüştürebilirim.